Albayrak stadındayız. Albayrak Alibeyköyspor'u konuk ediyor. İkinci yarının hemen başında goller oldu. İlk golü Taceddin attı. 1-0 öne geçti. 47'de 49'da genç Muhammed Yıldız Alibeyköyspor'dan golü attı. Şimdi penaltı oldu. Ceza sahası içerisinde elle oynama müdahalesi sonucu kararıyla hakemin. Şimdi topun başında Muzaffer Kollik, tecrübeli futbolcu. Penaltı atışını kullanacak, hakemin düdüğünü bekliyoruz. Kalede genç Nihat dikkatli. Albayrak için hayati önem taşıyor. Zira öteki maç 2-0 şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Muzaffer Kollik'in penaltısını Nihat Altman kurtardı. Şimdi maç 1-1 devam ediyor. Osmaniye İstiklal'in Beyoğlu Yeni Çarşı'yı 2-0 şu anda önde olması nedeniyle Albayrak'ın kesinlikle kazanması gerekiyor playoff iddiası için, ama maç penaltı neticesiyle penaltıyı atamayınca Muzaffer Kollik şimdi 1-1 devam ediyor. Ali Bey, Albayrak stadındayız. Dakika 60, Albayrakspor 1, Alibeyköy Spor 1. Ben Selim Demirer, amatörlig.net'ten iyi seyirler.